Nefesleri kesecek bir bölümle Kızılcık Şerbeti ekranlara kilitlenmeye hazır olun. Kaosun, aşkın ve sırların iç içe geçtiği bu sezon finalinde tansiyon tavan yapacak, her an bir patlamaya hazır bekleyecek. Eğer Işıl'ın yaptığı pisliklerin artık ortaya çıkmasını yürekten dileyenlerdenseniz, beğen tuşuna basmayı sakın unutmayın. Sosyal medyada yankılanan fısıltılar, bu bölümün dizinin gidişatını tamamen değiştireceğini fısıldıyor. Mustafa'nın çılgınlığı ve Işıl'ın sonu. Kızılcık Şerbeti'nin sezon finali bölümüne geldik ve kıyamet kopacak. Mustafa iyice çıldıracak ve geri dönülemez bir yola girecek. Onun yapacakları, yeni sezonda bizleri büyük bir merak içinde bırakacak. Işıl ise utanmaz bir şekilde hala herkese karşı üstten konuşmakta, adeta hiçbir şey olmamış gibi davranıyor. Fakat Nursema ve Asude Hanım'ın ortak planı, Işıl'ın tüm pisliklerini bir bir ortaya çıkaracak ve Işıl çok büyük bir oyuna gelecek. Abdullah, Işıl'ın yaptıklarını öğrenince kalp krizi geçirecek ve ölüm tehlikesi yaşayacak. Dizimizden ayrılık haberleri de var, Meri ve Metehan yeni sezonda aramızda olmayacaklar. Ancak yeni oyuncular da hikayeye dahil olarak taze bir soluk getirecek. Ömer ve Kıvılcım ise büyük bir şok yaşayacaklar, Beril konusunda yepyeni bir gelişme bekleniyor. Sönmez Anne bir büyük tehlikeyi daha atlatacak ancak maalesef bu sezon değil ama yeni sezonda Sönmez Anne'nin aramızdan ayrılacağı tahmin ediliyor. Anlayacağınız, Kızılcık Şerbeti dizisinde sürpriz gelişmeler arka arkaya yaşanacak ve izleyiciyi şaşırtmaya devam edecek. Nursema'nın isyanı ve Doğan'ın intikamı. Geçtiğimiz bölümlerde, Işıl'ın manipülatif hamleleri, Nursema'nın köşeye sıkışması, Metehan'ın bıçaklanma olayı ve Kıvılcım ile Ömer'in nikah yenileme süresindeki dramatik anlar, hikayeyi iyice kızıştırmıştı. Nursema, Işıl'ın manipülasyonlarıyla ailesinden uzaklaşmış ve kocası İlham ile sorunlar yaşamaktaydı. Ancak bu bölümde, Nursema'nın beklenmedik bir dönüşümüne tanık olacağız. Artık pasif ve boyun eğen bir karakter olmaktan sıkılan Nursema, ailesine ve Işıl'a karşı büyük bir isyan başlatır. Şaşırtıcı bir şekilde, Firaz'la gizli bir anlaşma yapar. Firaz'ın futbol takımındaki çocuklardan birinin abisi olan Şii bir dedektif, Işıl'ın kirli oyunlarını ortaya çıkarmak için Nursema'ya yardım eder. Bu dedektif, Işıl'ın geçmişte bir sahtekarlık olayına karıştığını ve Ünal ailesinin şirketine sızmak için sahte bir kimlik kullandığını keşfeder. Nursema, kendi mutluluğunu muhafazakar değerlere karşı savunurken, Firaz'ın özgür ruhlu yapısı ona ilham olur. İzleyici, Nursema'nın bu cesur hamlesiyle şaşkına döner, çünkü kim beklerdi ki, sessiz ve uysal Nursema, bir dedektifle işbirliği yapıp Işıl'ı alt edecek bir plana öncülük etsin. Doğa ve Fatih, Ünal evine geri dönmüş olsalar da ilişkileri hala pamuk ipliğine bağlıdır.
Yeni bölümde, Fatih'in Doğa'ya aldığı ev, ikilinin arasındaki gerilimi hafifletmiş gibi görünse de, beklenmedik bir olay her şeyi altüst eder. Va, evin tapu işlemleri sırasında, evin aslında Fatih'in bir iş ortağına ait olduğunu ve Fatih'in bu evi sadece göstermelik olarak aldığını öğrenir. Doğa'nın güvenini bir kez daha sarsar ve öfkesi patlama noktasına ulaşır. Ancak asıl şok, Fatih'in bu evi almasının ardındaki nedenin, şirketin borç batağında olduğunu gizlemek için bir manevra olmasıdır. Ünal ailesinin otel işletmesi, vale hizmetiyle ilgili skandalın ardından iflasın eşiğine gelmiştir. Va, bu gerçeği öğrendiğinde, Fatih'e karşı bir intikam planı yapar. Şirketin borçlarını kapatmak için kendi diş hekimliği kliniği satmayı teklif eder, ancak bu teklifin ardında gizli bir niyet vardır. Doğa, şirketin hisselerini ele geçirerek Ünal ailesinin kontrolünü almayı planlamaktadır. Bu hamle, Doğa'nın sadece bir kurban değil, aynı zamanda stratejik bir oyuncu olduğunu gösterir ve izleyiciyi hayrete düşürür. Doğa'nın bu kadar hırslı ve manipülatif olabileceği kimin aklına gelirdi? Mustafa'nın ikilemi ve Kıvılcım'ın geçmişi. Işıl, Mary'i evden uzaklaştırmayı başarmış olsa da, yeni bölümde daha büyük bir plan peşindedir. Mustafa ile olan ilişkisini sağlamlaştırmak için, Mustafa'yı bir iş gezisine davet eder ve bu gezide ona evlilik teklif eder. Ancak bu teklif, Işıl'ın sadece duygusal bir hamlesi değil, aynı zamanda Ünal ailesinin servetini ele geçirme planının bir parçasıdır. Mustafa, bu teklif karşısında kararsız kalır, çünkü hala Nilay'a karşı hisleri vardır. Şaşırtıcı bir şekilde, Mustafa, Işıl'ın teklifini reddeder ve Nilay'la barışmak için bir adım atar. Ancak bu adım, Işıl'ın öfkesini ateşler ve Işıl, Mustafa'yı tehdit etmek için onun geçmişinden bir sırrı ortaya çıkarır, Mustafa'nın gençlik yıllarında bir hırsızlık olayına karıştığına dair belgeler. Bu belgeler, Işıl'ın elinde bir koz olarak dururken, Mustafa'nın ailesine ve Nilay'a karşı dürüst olup olmama ikilemi, bölümün en gerilimli anlarından biri olur. Işıl'ın bu kadar ileri gidebileceği ve Mustafa'nın geçmişinde böyle bir leke olabileceği, izleyiciyi tam anlamıyla şoke eder. Kıvılcım ve Ömer, nikah yenileme planlarıyla mutlu bir geleceğe doğru ilerlerken, Metehan'ın bıçaklanması her şeyi altüst eder. Ancak bölümün en büyük sürprizlerinden biri nikah gününde yaşanır. Tam nikah masasında Erdem Bey salona girer ve Kıvılcım'a hitaben, "Bu nikah olamaz, çünkü sen hala benimle evlisin," der. Evet, yanlış duymadınız. Kıvılcım'ın geçmişteki kısa süreli ilişkisi, aslında resmi bir evliliğe dönüşmüştür ve bu evlilik hiçbir zaman resmen sona ermemiştir. Bu şok edici gerçek, Ömer'i çıldırma noktasına getirir ve Kıvılcım'ın açıklamaları yetersiz kalır.
İzleyici Kıvılcım'ın böyle bir sırrı saklamış olmasına inanamaz ve bu olay, dizinin modern muhafazakar çatışmasına yepyeni bir boyut katar. Kıvılcım, hem kendi geçmişiyle yüzleşmek hem de Ömer'le ilişkisini kurtarmak için mücadele ederken, Erdem Bey'in Ünal ailesiyle iş bağlantıları olayı daha da karmaşık hale getirir. Sevtap'ın yükselişi ve sezon finali sürprizleri. Sevtap, şarkısına klip çekerek hayallerine bir adım daha yaklaşmıştır. Ancak yeni bölümde, Sevtap'ın müzik kariyeri beklenmedik bir sıçrama yapar. Bir uluslararası müzik yapımcısı, Sevtap'ın klibini sosyal medyada görür ve ona yurt dışında bir albüm teklif eder. Bu teklif, Sevtap'ı İstanbul'dan Los Angeles'a taşıyabilir. Ancak bu fırsat, ailesiyle ve özellikle Nilay'la olan bağlarını sınar. Sevtap, hayallerinin peşinden gitmek mi yoksa ailesine sadık kalmak mı arasında bir seçim yapmak zorunda kalır. Bu diziye hem eğlenceli hem de duygusal bir yan hikaye katar ve Sevtap'ın bir anda küresel bir yıldıza dönüşme ihtimali, izleyiciyi hem güldürür hem de şaşırtır. Bölüm, Erdem Bey'in nikahı durdurmasıyla sona erer, ancak son sahnede daha büyük bir sürpriz vardır. Metehan'ın hastane odasında uyanması ve "bunu yapan kişi babamın düşmanıydı" demesi, izleyiciyi yeni bir gizemin içine çeker. Erdem Bey'in sadece Kıvılcım'ın değil, aynı zamanda Ömer'in de geçmişinden bir düşman olduğu ima edilir. Bu dizinin gelecek bölümlerinde iki aileyi de etkileyecek dev bir entrikanın başlangıcı olur. Kaos dolu bir sezon finali. Kıvılcım'ın gizli evliliği, Nursema'nın dedektif hamlesi, Doğan'ın hırslı planı ve Sevtap'ın küresel yıldız olma yolculuğu, dizinin ruhuna uygun ama aynı zamanda çığır açıcı gelişmeler. Ayrıca, Erdem Bey gibi yeni bir karakterin hikayeye dahil olması, diziye taze bir nefes getirirken mevcut ilişkileri sarsıyor. Bu bölüm, izleyiciyi hem duygusal hem de gerilim dolu anlarla ekrana kilitleyecek. Kızılcık Şerbeti analiz videomuz bu kadar. Yeni video kısa sürede karşınızda olacak. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın. Sizce sezon finalinde en çok hangi olay damga vuracak? Yorumlarınızı bekliyoruz.